Burak neredesin? Geçsen oraya. Gel başa gel başa. Abin yanına gel. Evet.
Evet, resim çekme tamamsa şimdi dışarıdaki ikramlara geçelim inşallah.
Hadi gelin bakalım. Hadi bakalım. Evet, ne yaptın? Hani kardeşini niye getirmedin?
Kıldık namazımızı. Kardeş evde.
Takkan güzelmiş abi, nereden aldın lan?
Vallahi evde buldum aldım geldim.
Bak hele bunu kaybetme, oraya götürelim tamam mı? Ona sarık sararız bırak.
Tamam saralım.
Evet, bu etkinliğe hemen kaydol tamam mı inşallah?
İnşallah.
Zaten evden de kıldığın zaman puanlar farklı. Camideki farklı.
Annen o tarafta değil, annen o tarafta ya.